Arkadaşlar tekrardan hepinize çok özür dilerim. Videoyu kapatmışım. Şimdi baştan başlıyorum. Size arkadaşlar ben Taha. Bugün sizlerle birlikte Kabristan'a gidiyorum. Kabristan'a gitmeden önce bubble tea içeceğim hayatımda. İlk kez o çektim. Şimdi Coffee'deyiz. Yanlışlıkla görüntüyü kapattım arkadaşlar. Şimdi baştan başlarım yeni videoya. Ee, bubble tea içeceğim. Çok heyecanlıyım. Hayatımda ilk defa çek yiyeceğim bu arada. Bu arada birazdan annem ve abim gelecek. Abi biliyorsunuz Namiler kameramanımız Mesut Tuna Öztürk. Onu alt kısmı etiketleyeceğim. Onun videolarına bakabilirsiniz. Bubble tea içeceğim. Kameraman, kameraman. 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 Namiler kamera. Namiler Mesut Tuna Öztürk. Yardalar var videolarımın. Hepsini o çekiyor. O yüklüyor. Artık ben öğrendim. Ben çekeceğim, yükleyeceğim. Kameramanımızı sıra abi. Ben şu an kendimi çekiyorum bu arada. Bakıyorum, bekliyorum. Şey olunca başlatacağım. Evet arkadaşlar, Namiler kameramanımız geldi. Ben başlattım. Evet, Namiler kameramanımız Mesut Tuna Öztürk.
Bugün de buradayız.
Gel şuraya gölgede.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu çocuk bana para vermiyor.
Evet, kameramanımız ama vermiyorum abim çünkü.
O yüzden video çekmiyorum ben bunun videolarını.
Evet arkadaşlar, ben altı etiketleyeceğim. Onun videolarına da ulaşabilirsiniz. Altı etiketleyeceğim. Namiler Mesut Tuna Öztürk. Şimdi geldi bubble'ım. Gel vermiş. Evet, Namiler bubble. Bubble. Orman meyvelerime nallı deniyorum. Arkaya gidiyoruz nedense. Çok güzel. Güzel. Baya güzel. Baya güzel.
Tam çeksin sen istersen. Ama ters kamera değil. Yani kamerayı kapatıp tersi çevirmesi lazım.
Evet ha. Annemi gördünüz biraz ama olsun.
Sen tam söyleyeceksin.
Bubble tea. Evet, narlı. Anne neden gidiyoruz bu tarafa?
Geçen
Ha, öyle yiyeceğiz, tamam. Arkadaşlar bubble tea, e, narlı ve orman meyveli içiyorum. Bubble. Çok sıcak.
Arkasında şey var.
Çok güzel tadı. Arkadaşlar ee, ben şimdi kapatıyorum, bye.